Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte X-Ray'imi deniyoruz. Hemen şöyle aşağıya doğru inmeye başlayalım. Bu arada bunu seri de yapabilirim. X-Ray Minecraft diye. Abi ben bunu anlamadım ki oğlum, bu nasıl X-Ray? Bütün yerlere bakıyorum. Tek kömür var oğlum. Ana. Doğuyor güneş. Yukarıya çıksam iyi ederim. Buradan çıkmıştık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bence çok işe yaramıyor. Patla, tamam. Sen bize bedava şey verdin. Abi şuradaki madene düşsek iyi ederiz. Abi hadi hadi hadi.
Ne? Nasıl öldüm ya? Neyse, benim zaten burada eşyalarım vardı. Ben şuradan kendime elmas eşyalar alayım. Shop da neredeyse artık. Bir tane alacağım. Tamam. Şimdi tekrar R T P yapacağım. Hemen yapalım. Bu arada adı üstünde yani. <coughs> Oha anam. Base, base bulduk abi, abi base bulduk. Abi Nether portalı var. Oraya hemen girmeliyiz. Orası birisinin base'i olabilir. Ben hemen eşyalarımı toplayayım. Şurada eşyalarımı alayım. Yani eşya alayım. Tamam. Tamam. Hop şunu kıralım. Arkadaşlar bir iki dakika ses, sesi açacağım.
Tamam, şimdi oraya gidebilirim. Bu kesinlikle birisinin base'i abi. Yoksa buraya nether portalı neden yapsınlar? Abi buradaki madenler efsane. Hepsini görebiliyorum. Bu ne? He. Şimdi anladım. Nerede canımız gidiyor. <laughs> Ben şimdi anladım oğlum. Abi, abi orası fena. X-ray kullanan şimdi oralar yani orada az kalsın ölecektim. Yok ya, ben buraya niye giriyorum oğlum ya? Neredeydi? Heh, buradaydı. Ne? Nasıl ya? Yok yani burada mı doğdum? Abi çok şanslıyım ya. Cidden madende doğmak madende olmak istiyorum. <clears throat> Ve doğdum de doğduğum yere bakın. Efsane bir yer değil mi? Abi aynı iki tane şey. Onlar da ametist madeni. Bir de demir. Yani imkansız. Oy! Elmas. Hem de dört tane. Alt yerler birazcık tehlikeli olabilir. Şunu kıralım. E, sonrasında set yaparız. Hemen şu ametist madenine gitmek istiyorum ama ilk önce şuradan bir elmasımı alacağım. Ya buralar ne oğlum? Ben ilk elmas alacağım.
Tamam, şimdi ametist madenine gitme zamanı. Abi aşırı güzel bir <gasps> Creeper, ben seni ben seni hiç sevmiyorum bundan sonra ya. Gıcık ya. Adam dibimde patladı. Kafama Creeper düştü resmen. Ya bu ne Allah aşkına ya. Elmas ama lavın içinde, evet. Lav varsa elmas da vardır ama. Ben hızlıca şuradan geleyim. Şuraya bir şey yapayım. Oo, bayağı bir şanslıyım da. Yani şimdi oraya lav lav var. Orada lav var. Ben oraya gitmek zorundayım çünkü, şimdi çünkü orada oha ama yani lan bayağı varmış. Ben elmas madenine mi düştüm ne? Git, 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 git. Sadece bir şey alacağım. Ya öldüm ya. Bu kadar şanssız bir insan olamaz ya. Cidden o kadar şans, bu kadar şanssız bir insan olamaz ya. Neyse evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Like ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca şey, eğer bana beni fazla, daha fazla desteklerseniz yirmi beş aboneye geçip size çok çok güzel videolar yapmaya daha fazla başlayacağım ve bay bay.